İndirimde bugün kanaldan herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle 18 Ocak Perşembe aldın aldın ürünleri inceleyeceğiz. Çeyiz ve çocuk oyuncaklarından oluşan bu indirim videosunun sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İlk ürünle başlayalım. Kiwi marka cam çay makinesi, bunun fiyatı 999 TL. 2 yıl garantisi mevcut. Sunny'den Flora çelik su ısıtıcı, bunun fiyatı 329 TL. Yine 2 yıl garanti bunda da mevcut. Kiwi marka dik süpürge, bunun fiyatı 650 TL, 2 yıl garantisi var. Kiwi'den cam elektrikli cezve, bunun da 2 yıl garantisiyle birlikte fiyatı 329 TL. Yine Kiwi'den portatif buharlı kırışık giderici, 2 yıl garantisi, fiyatı 600 TL. Kiwi'den ultrasonik hava nemlendirici, bunun fiyatı 500 TL. Starcom'dan USB bardak ısıtıcı, USB girişine takılarak çalıştırılıyor. Bardaktaki içeceği sıcak kalmasını sağlar. Leke tutmaz ve kauçuk malzemeden üretilmiştir. 20 volt elektrik gücüyle 2 yıl garantisi 38 TL. Aprilla'dan şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 240 TL. Ottoman Plus'tan Türk kahve makinesi 750 TL. Fadriner el mikseri, bunun fiyatı 459 TL. Handmade'den çubuk blender, bunun fiyatı 479 TL. Toastbuster marka tost makinesi, bunun fiyatı 1100 TL. Nero marka ikiz balık tavası 32 santim 299 TL. Has Cevher marka granit karnıyarık tencere 299 lira. Granit tava 150 lira. Granit tencere 300 lira. Borosilikattan espresso bardağı altılı, fiyatları 90 TL. Bambu kapaklı borosilikat yağlık 145 TL. Mantar kapaklı borosilikat şişe fiyatı 79,90. 1 litrelik borosilikat demlik 219 TL. Bambudan tabaklı çift çidarlı borosilikat bardak 99,90. Paşabahçe marka kuvars kutlu bardak 19,90. Renkli cam kase 12,90. Renkli cam tabak 19,90. Keramikadan zambak çerezlik 19,90. Rock marka meyve sebze bıçağı üçlü 19,90. Sızdırmaz cam yağlık 22,50. Mermer desenli yer sofrası 299 TL. 1 litrelik motivasyon mataraları 54,90. Mermer desenli katlanabilir masa 550 TL. Basic saklama kapları 15,90. Sürgülü erzak kabı 10 litre 79,90. 7,5 litre 74,90. 5 litre 69,90. Kapaklı sığ kare kase 44,90. Basic saklama kabı 9,90. Dekotrend'den saklama kabı 32,90. Yine üçlü paket şeklinde Dekotrend'den saklama kabı 27,90. PP makyaj çantası 329 TL. Büyük boy valizler 770, orta boylar 670, kabin boy valizler 570 TL. Kadın havuz tabanlı yıldız desenli peluş terlik 129 lira. Ayakkabı rampası ayarlanabilir derecesi mevcut 8,50. Kılıflı sıcak su torbası 29,90. Tüy toplama rulosu 60 yaprak 14,90. Canlı çiçek kaktüs çeşitleri 9,90. Çift kişilik natürel nevresim seti 379 TL. Tek kişilik süper soft baskılı battaniye 250 TL. Dijital askılı halı örtüsü 299 TL. Velsoft'tan dolgulu kırlent 89,90. Pamuk desenli yuvarlak havlu 219 TL. Silken Blue'dan Bay Bayan termal içlik 95 TL.
Bayan Sherpa kapiton kapşonlu sweatshirtler 259 lira. Erkekler için tam fermuarlı sweatshirt ve kadınlar için tam fermuarlı sweatshirtler 239 TL. Bayanlar için pijama altı 139 TL. Bayanlar için yumuşak dokulu baskılı pijama takımı 219 TL. Yüksek bel sporcu taytları 119 TL. Bayanlar için çıt çıtlı montlar 299 TL. Çocuk kaymaz tabanlı ev patiği 29.90. Bay bayan termal çoraplar 49.90. Sincan Blue'dan bayan motifli soket çorap 19.90. Oyuncak küçük ATV 279 TL. Oyuncak bebek pet setleri 179 TL. Oyuncak tamir seti 199 TL. Oyuncak sepetli blok set 180 TL. Oyuncak bebek pasta ve hamburger seti 229 TL. Top atan oyuncak bu da 229 TL. Oyuncak meyve sebze kesme seti 119 TL. Oyuncak sürtmeli mini retro arabalar 32.90. Oyuncak DC mini karakterler 29.90. Barbie'den oyuncak metal kumbara 21.90. Oyuncak ocak setli hamur kutusu 59.90. Oyuncak renkli metal ve çek bırak arabalar 59.90. Oyuncak tatlı tepsisi 99.90. Oyuncak yazı tahtalı kalemli blok plaka 54.90. Hızlı okuma kitapları 8.50. Küçük Karabalık 21.90. Sevgi Masalı adlı kitaplar 27.90. Arkadaşlar, indirim videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.